Merhaba arkadaşlar, ben Darkness Prime. Bugün aslında bu <laughs> Lego tanıtacağım işte. Aslında bu Guardians of the Galaxy setinden kötünün gemisi, ama ben Clash of Clans Legosu yaptım. Kimi yaptım? Bir dakika. Pekka'yı yaptım. Evet. Güzel oldu bence. Yani şurada dikenleri olmasa bile sevdim. Yani seviyorum. Barbar da yaptım. Onu da tanıtacağım. Onun da gemisi Guardians of the Galaxy gemisinden. İşte böyle. Bunu tamamen siyah kafa sanmayın. Herhangi bir siyah kafanın arkası. Mesela Darth Maul. Onun kafasını kullandım. Sonra bu Kendo. Kendo Kai'nin zırhı. Bir dakika. İşte böyle bir zırh. Vücudu Thor'un zırhı. Normal zırh olarak kullanıyorum hep. Kaskı mini figürlerden çıktı. Yani başka kask da kullanabilirsiniz. Mesela eski Garmadon'un kaskı. En eski bende var. Yani herhangi bir Ninjago'dan Garmadon kaskı olabilir. Ultra Agents'tan kasklar olabilir. İşte alt. İşte bu da gemisi. Guardians of the Galaxy'den de tanıtayım. Şurada. Şöyle çekeyim. İşte böyle kanatları oynuyor bunun. Aslında böyle sette ama böyle pek havalı durmadığı için ben böyle yaptım. Güzel bir gemi, ben seviyorum yani, tam kötülük gemisi. Şurada lazer var. Küçük şirin bir gemi. Garip bir gemi. Yuvarlanmasa daha iyi olacak. İçi gördüğünüz gibi böyle. Burada alet var. Ha, bu kadar. Şöyle. Neyse arkadaşlar, Pekka da yanımızda artık. Öbürkü videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.